Evet arkadaşlar, şimdiki dersimizde vücudumuzdaki sistemlerin özelliklerine genel bir açıdan yaklaşacağız. Şimdi vücudumuzda çeşitli sistemler var. Öncelikle beyinle başlarsak sinir sistemi, hormonal sistem, kalbimiz ve damarlarımız, dolaşım sistemi, akciğerlerimiz, solunum sistemi, böbreklerimiz, boşaltım sistemi. Bunların genel olarak şöyle bir özelliklerine beraberce bakalım. Öncelikle sinir sisteminden başlayalım. Sinir sisteminde amaç ya da sinir sisteminin bize sağladığı fayda etkilere karşı bir tepki oluşturulması ve hızlı tepki verilir sinir sisteminde ama kısa süreli olaraktan bu tepki yansır. Hormonal sistemde ise geç devreye girer hormonlar fakat uzun sürelidir. Daha sonraki konumuzda bunu da göstereceğim. Şimdi amaç etkilere karşı tepki yaratmak. Sadece etkilere karşı tepki yaratmak değil, öğrenilen bilgiyi hafızada depolamak, gerektiği zaman aynı hareketlere aynı cevapları verebilmek, çevreye uyum sağlamak, dışarıdaki şeyleri görüp bunları değerlendirmek sinir sistemimizin nesidir? Görevidir. Şimdi sinir sistemimizin bir birimi varsa bu da sinir hücreleridir. Sinir hücrelerinin de adı nörondur. Nöronlar vücudumuzun şekilsel açıdan en özelleşmiş hücreleridir. Şimdi bir nöron çizelim. Şöyle şematik açıdan bir nöron çizelim. Nöronun kısa olan uzantılarına uyarıyı algılayan dendrit, hücrenin çekirdeği, uzun olan uzantısıysa uyartıyı ileten aksondur. Burası akson ucudur. Akson ucunda Golgilerden oluşmuş sinaptik kesecikler vardır ve bir başka sinire bunu ne yapabilirler? İletebilirler. Her sinir hücresinde bulunmayabilir ama bulunanlarda hızı arttırır. Miyelin kılıf bulunur. Miyelin kılıf. Aynı zamanda buradaki boğumların genel adı da Ranvier boğumudur. Bu boğumlardan atlayaraktan iletildiği için sinapslarda demişim pardon, Ranvier boğumlarında iletim daha hızlıdır. İki sinir hücresi arasındaki bölgeye ise demin söylediğimiz sinaps boşluğu denilir. Şimdi bir nöronda İletim yönü nereden nereyedir? Sinapsta iletim yönü nereden nereyedir? Bunları beraberce işleyelim. Bir nöronda iletim yönü dendrit bölgesiyle alınıp aksona doğrudur. Dendritten aksona. İki sinir hücresi arasında, iki nöron arasındaysa akson uçtan salgılanan özel bir maddeyle diğer nöronun alıcılarına, dendritlerine gelir. Demek ki orada da akson ucundan dendrite doğru olacaktır. Sinaps boşluğunda kullanılan iletim kimyasaldır. Ama bir nörondaki iletim elektrokimyasaldır. Çünkü nöronda artı eksi yükler değişir. Elektrokimyasal deriz. Sinapsta ise geçişler sadece kimyasal. O yüzden sinaps sayısının artışı yavaşlıktır. Şunların her biri şematik olarak sinir hücresi olursa eğer hangi iletim daha hızlıdır diye soracak olursak, özellikle boyunda eşit çizdim. Burada bir iki kere sinaps var. Hızlı, yavaş, hızlı, yavaş, hızlı, hızlı, yavaş, hızlı. İşte bu durumda aşağıdaki iletim daha hızlıdır yukarıdaki iletim hızından. Sinir hücrelerinin bir genel özelliği vardır ki bu bizim çok dezavantajımıza bir durumdur. Nöronlar bölünemez arkadaşlar. Neden bölünemezler? Çünkü sentrozomlarını kaybederler. Sentrozom olmadığı için iğ ipliklerini yapacak olan organelimiz yok. O yüzden de bölünme yok. Bu aslında ilk 3 ay sinir hücreleri bölünüyor embriyonik dönemde ve belirli bir sayıya ulaşıyor. Ondan sonra da sentrozomlar hücrenin dışına çıkıyor. Hücreler artık bölünmez halde kalıyor ve biz ömür boyunca o sinir hücreleriyle idare ediyoruz. Sinir hücrelerinin belli başlı bölgelerdekileri glia hücreleri denilen özel hücrelerle hafiften bir tamir görüyor. Özellikle el ayak diyelim biz ona, ama beyin hücreleri tamir görmüyor. Bu durumda herhangi bir bölge, özellikle omurilik bölgemizde, şöyle sırt bölgemizde bir sinir teli koptuğunda ya da bir problem olduğunda, zarar gördüğünde ne olacak? İlgili bölgede felç durumu gözlenecek. Arkadaşlar, bir canlının dışarıdan bir uyarı alması için, dışarıdan uyarı alınabilmesi için Canlının bir kere uyarılabilir olması gerekir. Yani biz sünger dediğimiz en ilkel yapılı hayvana ne kadar ışık da tutsak, ne kadar ses de yapsak onun uyarılabilme özelliği yok. Yani canlıda uyarılabilme özelliği olacak. Sonra uyarının alınıp merkeze iletilmesi, daha sonra merkezde değerlendirilmesi, bu merkezde değerlendirme sonucu oluşan emrin ilgili organa iletilmesi gerekir. Ve ilgili organın da çalışması gerekir. Şimdi bu durumu bir örnekle hemen açıklıyorum. Arkadaşlar elime iğne battığı zaman benim o iğneyi uyarı olarak alıp merkeze, refleks merkezime göndermeliyim. Refleks merkezi orada bir şeylerin ters gittiğini düşünüp oradan bir emir vermeli. Elini çek emri yine nöronlarca iletilmeli ve ben elimi çekmeliyim. Eğer kaslarım çalışmıyorsa sinir istediği kadar emir versin, elim çekilmez. O yüzden ilgili organında çalışması şart. Şimdi bazı birkaç kavram var. Kavramlar diyeyim. Uyarı. Arkadaşlar uyarı çeşitlerini hemen yazalım. Dış ortamdan gelen ve sinir hücrelerinde bir değişikliğe sebep olan dış etken diyoruz. Aynı zamanda içten de olabilir. Yani ağrı, sızı gibi uyarılar da olabilir. Işık, basınç, ses gibi pek çok faktör uyarıdır. Bu uyarının sinir hücrelerinde yarattığı değişiklik uyartı. Yani impuls. İmpuls kısaca nörondaki değişim. Bu nörondaki değişim sonucunda da ne olacak? Bir sinir hücresinden diğer sinir hücresine doğru iletim gerçekleşmiş olacak. Reseptör ne demektir? Reseptör uyarıları alabilen özelleşmiş epitel hücresi, yani duyu epiteli diyelim biz buna. Efektör, bu da uygulayıcı organ, yani son emri uygulayıcı organ. Genelde arkadaşlar bizim kaslarımız ya da bezlerimiz uygulayıcı organdır. Genelde sinir sistemi son emri bunlara iletir. Şimdi arkadaşlar sinir sistemini verirken tabii nöronun temel özelliklerini veriyoruz. Nöronlarda iletim hızı dedik. Şimdi burada miyelinli nöronlara bir bakalım.
Bir miyelinli nöronda 120 metre bölü saniye iletim hızı varken miyelin olmayan nöronda ise bu 12 metre bölü saniyedir. Kaldı ki 12 metre bölü saniye de çok iyi bir hızdır bizim vücudumuza göre oranlarsak. O yüzden biz bu hızı gözümüzle takip edip de ay uyarıya geç tepki verdim, yok hızlı tepki verdim diyemeyiz. Özellikle şunu söyleyeyim, istemli olarak hareket eden bölgelerimize ve kas refleksiyle alakalı olan merkezlerimize miyelinli nöronlar etki eder. İç organlarımıza ise çalışması yavaş olan mide, bağırsak gibi iç organlarımıza ise, yani daha çok düz kaslara ise miyelinsiz nöronlar etki eder diyoruz. Şimdi sinir sistemi ile alakalı bir özellikle nörondaki değişimleri de şöyle bir vermek lazım. Nörondaki değişimler diyoruz. Ve nörondaki değişimlerde 3 durum var arkadaşlar. Birinci durum polarize hal, polarizasyon. Ben polarize hal diyeyim, daha rahat anlayalım bunu. Arkadaşlar polarize halde nöronda artı yükler dışarıdadır.